Hepinize yeniden merhaba. Bu videoda sizlere yeni Ramantu gibi ilerleyebileceğimiz bir karakterin tanıtımını yapmak istiyorum. Öncelikle karakteri nasıl elde edebileceğimizi sizlere anlatmak istiyorum. Karakter aynı Ramantu gibi görevlerle beraber bizlere verilecek ve yargıçtan sonra açılacak yeni bir görev dalı halinde gelecek. Yani öncelikle yargıcı alacağız. Yargıcı aldıktan sonra aynı Ramantu'ya doğru ilerler gibi bu karaktere doğru ilerleyeceğiz. Yani Marius'a doğru ilerleyeceğiz. Marius gerçekten bakılınca kuvvetli bir karakter olarak gözüküyor. Artı zaten bedavaya veriliyor olarak görülebilir. Bu görevler şu şekilde olacak. Aynı bizim şu anda Raid'deki gibi şu şekilde göstereyim. Aynı bizim şu anda Raid'deki gibi buradan değil vazifelerden. Vazifelerden 60 yargıca geliyoruz ya. Yargıçtan sonra ekstra bir tane daha dal açılacak ve 60, 60, 60 toplamda 180 tane farklı görev olacak ve 180 görevin yani 179 görevi yaptıktan sonra 180. görev olarak da Ramantu'yu almış oluyor gibi aynı bu karakteri alacağız. Karakterin adı neydi? Marius'u alıyor olacağız. Marius bir Void deri gezenler karakteri ve defans tipi. Yani deri gezenlerde çok fazla defans tipi yok. Genel olarak bu güzel olmuş olabilir. Yani genelde bir yerde de böyle bakıyoruz artık. Savunma burada. Yani genel olarak Razelwork gerçekten iyi ama genelde ya HP ya destek karakterleri oluyor. Çok fazla defans karakteri yok. İşin özünde Norok'ta varmış. Bu karakter o yüzden genel olarak Curses seti de gerçekten işimize yarayacak bir karakter olacak. Gelin karaktere bir bakalım. Karakterin A1'inde %35 şansla ve tam anlamıyla kitaplandığında %50 şansla Enfeeble verebiliyor olması lazım. Enfeeble halsizleştirme diye çevirdiler Türkçe'ye. Yani bence doğru. Halsizleştirmenin de etkisi devamlı zayıf vuruyorsun. Haberiniz olsun. Yani tüm düşmanlara bir turluğuna Enfeeble verebiliyor. Enfeeble olan düşmanlar ise her zaman zayıf vuruyor. Ve bunun buff ihtimali %50. Evet. Damage'i nasıl olur bilmiyorum. Bir turluk olması ya bence ideal. Çünkü iki turluk olursa gerçekten çok kuvvetli olur. Üzerine aldıktan sonra bir sonraki atağını zayıf vurdurtuyor gibi düşünebilirsiniz. Yani iki atağını da zayıf vurduruyor olsaydı A1 ile beraber bunu yapabilseydi çok kuvvetli olurdu. A2'sinde 3 turda bir atabildiği tüm düşmanlara 3 kez saldırıyor ve her saldırışı karşının buff'ının süresini bir tur azalttığı bir yetenek. Bu yani taş deriye karşı fena olmayabilir çünkü taş deri her zaman %50-50 denendiği senaryolarda bu illaki onların arasından birini tutturacaktır ve oran fazladır. Yine de her biri bir turluk azalttığı için iki turluk taş deriye yapabilecek çok bir şey yok. Yine de Yani devamlı devamlı bekleme şeylerini azaltmak gerçekten güzel. Bekleme sürelerini azaltmak güzel. Bekleme süresi diyorum. Buff'ların süresini azaltmak güzel. A3'ümüzde de 4 turda bir yapabildiğimiz isabet arttırma, defans arttırma. 3 turluk bir de bunlar. Gerçekten güzel. Ve ardından en yüksek dönüşmetreli karaktere sersemletme atıp bir de ekstradan tur alma. Yani isabet arttırma, defans arttırma attık bunları. Çok iyi. Ardından en yüksek dönüşmetreli adama sersemletme attık. Daha daha iyi. Ardından bir de ekstradan tur aldık ve A2 atabildik. Yani ya zaten karakterin defans karakteri olduğu için vuracağı hasarın defans base olacağı belli. Üzerine hem defansını arttırıp hem de isabetini arttırdığı için hem karşının avantajlarını azaltıp hem de belli bir miktarda hasar verebilen bir karakter olabilir işin özünde. Yani genel olarak ben bu skill kitini beğendim. Yani yetenekler birbirleriyle bağlantılı yetenekler. Birbirlerinden bağımsız çok fazla şey yok. Devamlı alan vurması, fazla fazla alan vurması, kendine defans arttırma, isabet arttırma vermesi, karşının en yüksek dönüşmetreli adamına sersem atması. Bu da şöyle bir şeye sebep oluyor. En yüksek dönüşmetreli adama sersem atmak PvP'de şu demek. Atıyorum en yüksek kritik damage'li adama sersem atalım. Bu zamanda da şöyle bir şey olabiliyor. Ya ondan önce oynayacak bir Mitrala, bir Python gibi karakterler onların üzerindeki sersemleri kaldırabiliyor. Ve kaldırdığı zaman bu skill hiç olabilir. Ama bu en yüksek dönüş metreliği atmak demek yani adam tur alacak. Tur alacak adama sersem atıyorum demek. Bu gerçekten iyi. Ve pasifimiz. Bu şampiyon turn meter'lara yani dönüş metre azaltmalarına ve hız azaltmalarına karşı immun, yani hedef alınamaz denebilir. İmmun nasıl anlatılabilir bilemedim. Asla almıyor yani. Ne dönüş metresi azaltılabiliyor ne de hız azaltma verilebiliyor. Dokunulmaz da denilebilir. Ve birisi ne zaman formunu değiştirse veya bu karakterin dönüş metresini azaltmaya çalışsa bu karakter onlara A1 vuruyor. Yani genel olarak mitiklere karşı, yani mitikleri oyuna getirdik. Mitikleri mekaniklerine karşı da bir şeyler getirelim diye getirilmiş bir karakter galiba. Mitik avcısı gibi. Karakter kendi formunu değiştirdiği zaman bu hemen ona atak ediyor. Veya birisi bunun bekleme süresini azaltmaya, pardon, dönüşme süresini azaltmaya çalıştığı zaman bu hemen atak ediyor. Gerçekten fena olmayacak bir karakter ve bedava verileceğini de düşünürsek ciddi anlamda iyi. Üzerine bir de şu da var. Şimdi buradaki ödüller ciddi anlamda iyi ve insana hedef atabilen ödüller. Bu ödüllerin ne olacağını da sizlere anlatayım.
Bu ödüller şunlarla ilgili verilecekmiş. Live Arena, yani canlı arena, lanetli şehir, Hydra, şampiyon kutsamaları, eşya ağıştırmaları ve çeşitli şeyler diyor. Etkinliklerle falan filan. Yani etkinlikler dedim, çeşitli farklı görevlerle bu karaktere erişebileceksiniz diyor. Bu aynı Ramantu görevi gibi aynı yerde ilerliyor ama muhtemelen dediğim gibi yargıçtan sonra ilerleniyor. Yani sıfırdan başlamıyorsunuz bunu 76, 75, 75 diye değil de yargıcı aldıktan sonra size ekstra bir dal açılıyor ve bu iki dal arasında görevleri yapabiliyorsunuz. Yani hem Ramantu'yu hem bu karakteri aynı anda alabilirsiniz. İsterseniz bu karakteri Ramantu'dan daha erken de alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hop ne olduk? Böyle buraya alayım sizleri. Yani genel olarak ciddi anlamda güzel olduğunu düşünüyorum. Başka sizlere bu konu hakkında vermem gereken bir bilgi var mı? Karakterin son bir kere de şeyini göstereyim size, animasyonlarını vesaire göstereyim. Evet, karakterin animasyonları da burada. Yani mızraklı şeyli, mızrak değil galiba bu ya. Unuttum adını şu anda. Kalkanlı bir at aslına bakarsanız ciddi anlamda güzel bir karakter. Arkada da kim bilmiyorum. Minotaur sanki. Burası Minotaur. Bu da Minotaur'un kafası var. Yani genel olarak <laughs> tasarım olarak da güzel bir karakter kendileri. Umarım en yakın zamanda alabiliriz. Oyunda zaten çok fazla artık free alınabilecek karakterler var. En yakın örneği Maud ama Maud'u elde etmek gerçekten güç. Elde edersek çok güzel olacak. Umarım bu karakter zaten güzel bir karakter. Umarım elde etmesi de gerçekten o kadar güç değildir. Yani bizden şunu talep etmez. Cursed City'yi bitir. Yani Cursed City'yi bitiri talep ederse çok ayıp etmiş olur. <laughs> Neyse, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da yani çok sevinirim. Fikirleriniz, görüşleriniz benim için çok önemli. Bay bay.